Alanya'dan herkese merhaba, Esma Orhan ben. Bu güzel manzaradan bugün sizlere seslenmek istiyorum. AYMNet'ten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 27 aydır AYMNet ailesindeyim. Full time olarak organizasyon içerisinde yer alıyorum. Ve neden AYMNet'te olduğumu merak edenler için 2009 yılında AYMNet danışmanlık açılıp 2015 yılına kadar ürünlerinin araştırma ve geliştirme bölümünde yol almış. 2018 yılında Network Marketing'e merhaba demiş ve Geleneksel Tamamlayıcı Tıp Kongresi'ne kabul görmüş bir firmadan bahsediyorum. Peki bu sürecin arkasından neler oldu? AYMNet sistemini 21. yüzyılın network'üne düzenleyerek business sistemine dahil oldu. İki kollu bir sistemle yoluna devam ederken bilimi rehber edinen bir firmadayız. Neden bilimi rehber ediniyor? 4 üniversiteyle birlikte çalışıyor. Kendi alanında ihtisas yapmış Düzce Üniversitesi'nin toksikoloji bölümünden ürünlerin testlerini alıyor. Yani içerisinde toksik madde barındırmadığına dair raporlar elde ediyor. Arkasından Bursa Uludağ Üniversitesi ile Sağlıklı Yaşam Danışmanlığı sertifikası aldığımız projenin içerisinde yer aldı. Samsun Üniversitesi'ni dahil etti, Isparta Üniversitesi'ni dahil etti. Kalder Derneği'nin 424 şirket arasında yerini almamıza sebep oldu. Ve bu yüzden biz bağıra bağıra AYMNet Türkiye için bir ihtiyaç diyoruz. İyi ki varsın AYMNet.